bin dokuz yüz doksan sekiz yılında otomotiv yedek parça perakende satış faaliyetine başlayan Sınar Otomotiv, pazarda yirmi beş yılı aşkın tecrübesiyle hizmet vermektedir. Otomotiv alanındaki tanınırlığını farklı bir boyuta taşıyan firma, iki bin on sekiz yılında yedek parça imalat sektörüne girmiş ve bu alanda teknolojik yatırımlar yaparak MUGA markasını kurmuştur. Farklı marka araçların metal ve plastik muadil parçalarının üretimini gerçekleştirmektedir. Müşteri memnuniyetinin sürekliliğini sağlamak, sistemi sürekli iyileştirmek, tedarikçileri geliştirmek, teknolojik gelişime katkı sağlamak, çevre duyarlılığına özen göstermek ve yasal teknik mevzuat şartlarını yerine getirmek üzerine kurulu kalite politikamızla ürettiğimiz ürünlerimizi kendi markamız MUGA ile yurt içi ve yurt dışında binlerce farklı noktaya ulaştırıyoruz.